Hemen buradan devam edin. Direkt solda. Girişte.
En son iki bin on yedi yılında gelmişti. Daha sonra biliyorsunuz pandemi ve savaş nedeniyle bazı seferler iptal edilmişti. Pandemi sonrası kesinleşmiş on beş sefer ile kruz limanlarının ilk seferi bugün başlamış oluyor. Tabii ilimiz açısından, kruz limanı önemli bir kruz limanı olması açısından da önemli bir gelişme.
Evet, yedi seneden sonra ilk getirdiğimiz gemi oldu. Ee, İnşallah devamı olacaktır aynı geminin. İşte bu Karadeniz Havzası'nda ve en çok Ege'ye kadar uzanabilecek. Bütün ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Turizm açısından tabii çok önemli. Şu bu sene yine çok gemimiz vardı Sinop Limanı'na, fakat maalesef bu savaştan dolayı iptaller yaşandı. Önceki yıllarda pandemiden dolayı iptaller yaşandı. Önceki yıllar İstanbul Galata Port'un inşasının devam etmesinden dolayı Karadeniz'e açılamadılar. Ondan e, olamadı. Ama inşallah bundan sonra gözlüyoruz, iyi, iyi olacağını umuyoruz. Şu anda altı yüz yedi yolcusu var. üç yüz otuz mürettebatı var. Tabii kapasite daha yüksek. Eğer e, gelişte artarak gidecek. Sinop'a yaklaşık e, haftada bir uğra bulunmakta. Ekim sonuna kadar.
Evet, добро пожаловать.
Спасибо.